Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır atasözü bakalım nereden geliyor sevgili dostlar. Bir gün Yeniçeri ağası Bilge Yusuf'un balıkçı kıraathanesine gelir. Çok mutludur ve oradaki herkese kahve ısmarlar. Derken gözüne bir tane balıkçı ilişir. Rum bir balıkçıdır. Bilge Yusuf'a bu balıkçıya kahve ısmarlamadığını söyler. Kahveci herkesin kahvesini dağıtır, bir tane de bu adamın önüne koyar. Yeniçeri ağası bunu görür ve çok sinirlenir. Benim malım da param da bu adama haramdır der. Kahveci de bunu sizin paranızla değil kendim ısmarlıyorum diye açıklamada bulunur. Derken adamın yanına oturur, uzun uzun sohbet ederler ve çok güzel vakit geçirirler. Aradan yıllar geçer. Samos adasında Rumlar bir isyan başlatırlar. Damat Ferit Paşa da buraya asker yığar. Bu askerlerin biri de bizim Bilge Yusuf'tur. İlk çatışmalarda yakalanır ve esir düşer, bir süre zindanlarda kalır. Derken esir pazarına çıkarılır. Oradakilerden bir tanesi yüksek meblağ para verir ve Bilge Yusuf'u satın alır. Tenha bir yere götürür deniz kıyısında, ellerini ayaklarını çözer ve artık sen özgürsün der. Derken adam kendini tanıtır. Bundan yıllar önceydi. Yeniçeri ağası bana kahve ısmarlamamıştı ama sen ikram etmiştin. Ve beni orada çok gururlandırdın. Aradan bu kadar zaman geçti ve ben bu olayı hiç unutmadım Yusuf der. Yusuf adama teşekkür eder, sarılırlar ve İstanbul'un yolunu tutar. Kahvesini tekrar açar ve girişine şu yazıyı yazdırır. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır.